Tirebolu 42 Çay. Takımını destekleyen çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Tirebolu 42 Çay'ın sunduğu Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de son 24 saat içerisinde yaşananlar ve haberleşen olayları sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı kanalımızı büyütüyor ve Fenerbahçe haberlerinin de daha geniş bir kesime duyurulmasına aracı oluyor, öyle söyleyelim. Hemen şöyle birkaç cümle söyleyelim. Simon Kjaer'in menajerinden ilginç bir açıklama geldi ki bu dikkat çekici bir olay. Bir başka önemli konu, Fenerbahçe bir transfer konusunda harekete geçti. O transfer Ferdi giderse gerçekleşecek ki Ferdi de zaten gitmek için karar almıştı. Hepiniz biliyorsunuz. Fenerbahçe'de Kasımpaşa maçı kadrosu değişecek. Bu kadroda Fred oynayacak mı? Bununla ilgili de bilgi vereceğiz. Milan iki Fenerbahçeli oyuncuyu transfer etmek için harekete geçti ve şöyle söyleyebiliriz. Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi 3 Fenerbahçeli'yi 25 yaş altı en değerli oyuncular listesine aldı ve yine orta alanda bir Fenerbahçe hamlesini sizlere anlatmaya çalışacağız. Sözü fazla uzatmadan hemen başlayalım. Şöyle söyleyelim, Simon Kjaer'in menajeri Mikkel Beck'in açıklamaları var. Devre arasında Fenerbahçe'nin Simon Kjaer'e teklif yaptığı ama oyuncunun Milan gibi büyük bir kulüpte oynadığı için teklifi cazip bulmadığını ya da daha doğrusu gelmek istemediğini, ki biliyorsunuz Fenerbahçe'de oynamıştı. Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyuncu bu teklifi kabul etmemiş Mikkel Beck'in söylediğine göre. Tabii ki hep söylüyoruz, takımlar oyuncularla ilişkiye geçiyorlar, menajerlerle ilişkiye geçiyorlar. Bu transfer edildiği anlamına gelmiyor. Zaman zaman bunu sizlerle paylaşıyoruz. Hemen Kasımpaşa maçına geçelim. Kasımpaşa maçını Cihan Aydın yönetecek. 24 Şubat'ta oynanacak karşılaşma cumartesi akşamı. Bu maç tabii Fenerbahçe için bir anlamda Rize maçından sonra yeniden hayata dönüş maçı olacaktır. Çünkü Rize'de gitti gidiyor derken şimdi o bir rahat nefes alma süreci oluşturabilir. Bunu vurgulamak istiyorum. Ve bu maçla ilgili olarak Osayi Samuel'in döneceğini, İrfan Can'ın 11'de olacağını, burada bir soru işareti var. Ondan bahsedelim. Mert Hakan oynayacak mı, oynamayacak mı? Szymanski, Mert Hakan. Ya İsmail Kartal Szymanski'den vazgeçecek ya da Krunic'ten vazgeçecek ya da söylediğimiz gibi Szymanski ile devam edecek. Belki Fred'in yerinde Mert Hakan'ı düşünecek. Peki Fred oynayacak mı? Ondan da biraz bahsedelim. Fred'le ilgili şunu vurgulayabiliriz. Fenerbahçe Fred konusunda risk almak istemiyor. Daha önceki videolarımda da bunu söylemiştim. Fred'in asıl istediği maç, daha doğrusu planlanan maçı Hatayspor maçı. Bu maçta büyük bir olasılıkla son 15-20 dakika, belki 30 dakika oynatarak o maçın hazırlığı yapılacak. Tabii sonuçlar da bunda etkili olacaktır. Yani giden sonucun nasıl seyrettiği konusu da önemli. Biliyorsunuz bu sezon 21 maçta 6 asist yaptı ama daha önemlisi kendi asistlerinden çok öndeki takım arkadaşlarına oyun alanı açması, onlara bir konfor alanı oluşturması. Bunu da söyleyelim. 21 maç oynadı, 20 galibiyet elde etti Fenerbahçe Fred'li kadrosuyla. Bir içeriden bir haber paylaşalım. Sonra bir iki tane de transferle ilgili gelişmeden bahsedeceğim. İçeriden haberimiz şu. Biliyorsunuz Yoğurtçu Parkı'nda işte Can Bartu, Lefter, Alex heykelleri vardı. Onlar stadın önündeki Atatürk heykelinin yanına, İrfan kardeşimizin haberi, Atatürk heykelinin yanına geliyor. 8 Mart'ta da Eda Erdem'in, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Eda Erdem'in heykeli de yetiştirilerek oraya konmak isteniyor. Bunu da vurgulayalım ve devam edelim. Evet, şimdi bir oyuncunun transferiyle ilgili gelişmeden bahsedeceğim ama öncesinde Çağlar Söyüncü'yü merak ediyorsunuz. Bugün bir açıklama yaptı. Çağlar Söyüncü kalacak mı, gidecek mi? Diğer tarafları arkadaşlarım var, dostlarım var, işte onlarla bir araya gelmek mutluluk oldu, milli takımdan tanıyorum vesaire gibi cümleleri mutlaka okumuşsunuzdur. Benim için buradaki en değerli cümle acaba kalacak mı, gidecek mi? O noktada şunu söylüyor: İlerleyen zamanlarda belli olur diyor. Sonuçta doğal olarak Atletico Madrid'in oyuncusu o ilerleyen zamanı bekleyecek gibi görünüyor. Onu vurgulayalım. Bu noktadan devam edeyim. Bir başka önemli konu da Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi'nin ortaya koyduğu bir veri. 5 değerli oyuncu 25 yaş altında, bunlardan 3'ünü Fenerbahçeli olarak belirledi. Ferdi Kadıoğlu 20.9 milyon euro, Sebastian Szymanski 20.8 milyon euro ve İsmail Yüksek 13.8 milyon euro. Totalde 55.5 milyon euroluk bir değere sahip 25 yaş altında 3 önemli oyuncusu Fenerbahçe'nin olduğunu Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi ortaya koydu. Bu da gerçekten Fenerbahçe'nin yaptığı yatırımların ne kadar gerçekçi ve doğru olduğunu ortaya koyuyor.
Bir başka haber verelim. Tabii bu da önemli bir haber. Milan iki Fenerbahçeli'yi birden istiyor. Şimdi bu kim bu iki Fenerbahçeli? Ondan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi Szymanski, diğeri de Ferdi Kadıoğlu. İkisini bir arada almak istiyor. İtalyan basınına göre Milan Szymanski'yi isterken Fenerbahçe bir rekor kırabilir diyor. İtalyan basınının haberi. Fichajes'in de haberi var bu doğrultuda. 20 milyon eurodan kapıyı açmış Milan. Yani bu İtalyan basını haberine göre Fenerbahçe tabii 20 milyon euroya evet demeyecektir. 25-30 civarında bir rakama ulaşılacak ve bu kulüp tarihindeki rekor olacak diye bir bilgi var. Ama Fenerbahçe sadece o değil, istediği diğer oyuncu Ferdi konusunda da rakamı yüksekte tutuyor. Yani 30-35 civarında tutuyor. Bunu da özellikle vurgulamak isterim. Bu rakamlar kabul edilebilir aralıkta değil. Yani 20-20'ye vermeyecek Fenerbahçe. Belki 25-25, belki 25-30 gibi rakamları bulmaya çalışacaktır. Bunu vurgulayalım. Tabii Ferdi giderse ne olacak? Oosterwolde'ye de bazı teklifler var. Oosterwolde konusunda da sıkıntılar yaşanabilir, düşüncesi olabilir. Ama Fenerbahçe bununla ilgili bir ön çalışma yaptı ki Türkiye'de adı çok konuşulan Alex Sandro, sol bek Alex Sandro gündeme geldi. Brezilyalı oyuncu Juventus'ta oynuyor ve sözleşmesi de bu sezon sonunda bitiyor sözleşmesi. Bu da önemli bir veri ve rakamı da çok yüksek değil. 2 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. Oyuncuyla ilgili Fenerbahçe'nin ilgilendiği haberi yine İtalyan basınında yer aldığı için ben de sizlere iletiyorum. Benzer bir durum, bir başka önemli transferle ilgili gelişme. Şimdi Fenerbahçe'de şu anda baktığınızda Fenerbahçe orta sahası sorunlu bir orta saha değil. Ancak özellikle vurgulayacağım bir isim Rade Krunic'in istenen verimi getirmemiş olması bir. İsmail Yüksek'in transfer konusunda adının geçmesi 2. Zayt'ın dönüşünü yapamaması 3. Fred'in alternatifsiz olması 4 gibi gibi birçok maddeyi saydığımda bir orta saha oyuncusu ama yani böyle bir orta saha oyuncusu ki Fred gibi tartışmasız bir orta saha oyuncusu. Takvim Gazetesi'nin bir haberi var bu noktada ki bugün bütün basın haberlerinde yer aldı. Guido Rodriguez, Arjantinli oyuncu, 29 yaşında bir orta saha oyuncusu. Real Betis Başkanı Angel Haro da onunla ilgili şunu söylüyor. Sunduğumuz bir teklif vardı kendisine. O teklifin süresi doldu ama bize dönüş yapmadı diyor. Bu da şu manaya geliyor. Oyuncunun ayrılma konusunda artık sıcak olduğunu vurgulayabiliriz, söyleyelim. Guido Rodriguez 24 milyon euro güncel piyasa değeri olan bir oyuncu.
Ve ön libero oynuyor. Onu da vurgulayalım ve merkez orta sahada da görev yapıyor. Arjantin milli takımının 29 kez formasını giymiş bir oyuncu. Fenerbahçe'nin takibinde olduğunu bizzat başkanın açıklamalarında, Real Betis başkanının açıklamalarında da gördük. Bu sezon 19 maç, 1 gol, 1 asist, 1468 dakika forma giymiş bir oyuncu. Ama bu rakamlara baktığımızda şunu söyleyelim. Sezon sonunda sözleşmesinin bitiyor olmasını bir fırsat transferi olarak Fenerbahçe'nin değerlendirmek istediğini vurgulayalım. Evet, Fenerbahçe gündemini toparlamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.